Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yağmurlu bir havada geldik. Kısa bir video çekmek istiyoruz. 5400 metrekare resmi kadastrol yola cepheli bir tarlanın tanıtımını yapacağız. Çanakkale, Bursa çevre yoluna 200-300 metre mesafede, Gönen'e ise 22 kilometre mesafede olan güney cepheli bir tarlamız. Fiyatı iç açıklamalar kısmında var. Tarlamız biraz meyilli. Detaylı çekim için şöyle yavaş yavaş içeri doğru geçelim. Buyurun. Değerli takipçilerimiz, resmi kadastrol yolumuz burası. Tarlamızın sınırı, evet, sınırımız şuradan devam ediyor. Alt taraftan böyle bu şekilde resmi kadastrol yola cepheli. Şu karşıdaki yolumuz Gönen Biga yolu. Tepenin ardı drone görüntülerimiz olacak videonun sonunda. Onları göreceksiniz. Araç sesleri geliyor. Çanakkale Bursa yolu. Yerimiz değerli takipçilerimiz, tarlamız burası. Resmi yolunu gördünüz. Bu şekilde %5 ile %25 arası bir meyilimiz var. Evet, tarlamızı videoda nasıl gördüyseniz değerli takipçilerimiz bu şekil. Güney cepheli bir yerimiz, altında kör bir dere var. Şu anda hafif suyu var ama yazın akmıyor. Su sıkıntısı, pompaj vurulup su aranıp bulunabilir. Yukarılarda, tarlalarda, kuyularda su var. Evet, burada şu anda buğday ekilmiş. Gübresi de atılmış şu anda. Evet, yeni gübre atılmış. Tarlamızın üst tarafından aşağı doğru sizler için gösterelim değerli takipçilerimiz. Bu yerimiz Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır. Tarlamızın üst köşesine çıktığımızda ise burası, evet, tam zirvede kalan bir nokta.
Karşı tarafımız deniz. Evet, denizimize yakın, denize yakın bir yer. Bu da yolumuz Çanakkale Bursa çevre yolu. Yağmurlu bir havada geldiğimiz için deniz biraz sarık görünüyor değerli takipçilerimiz. GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, şimdiden bu yerimiz yeni sahibine hayırlı olsun diliyoruz. Telefon numaralarımız iç açıklamalar kısmında var. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ederiz. Videomuzun sonunda drone görüntülerimiz olacak. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Yatırımda kalın, güçlü emlakta kalın. Hoşça kalın.